Evet, yaya geçidi. Yaya geçidinde yayalara yol vereceğiz. Olmazsa olmazımız. Dur diyor, dikkat et burada diyor. Neden? Çünkü adada kavşakta dönen, hareket eden, soldan gelen yolcuların yol hakkıdır diyor. Yoksa devam edelim diyor. Bakın burada girdiğimiz çizgiden devam edelim. Karşı tarafa girmeyelim. Çünkü bakın sağ tarafta trafik ayrı, sol taraftaki trafik ayrı. Girdiğimiz çizgiden çıkalım lütfen. Bakın girdiğimiz çizgiden çıktık. Şimdi burada aynamıza bakıyoruz. Sağ taraf müsaitse kendimizi sağa atacağız. Müsait değil de bakın araç geçti. Aynamı kontrol ettim. Sağa girdim. Yoluma devam ediyorum. Burada camimizin minaresi var, görüyorsunuz. Bizim mihenk taşlarımızdan, en önemli mihenk taşlarımızdan bir tanesi. A ve B'yi birbirinden ayırıyor. Tüyolar vereceğim size bu konuda. Hatırınıza mutlaka gelecektir. Can kulağıyla dinleyin. Bu videoları tekrar tekrar izleyin. Tavsiyem odur. İnşallah size faydalı olabilirim. Eğer size faydalı olabiliyorsam ne mutlu bana. Şimdi buradan düz gidersek A güzergahından devam etmiş oluyoruz. Biz buradan sağdan gideceğiz. Yaya varsa yayaya bakacağız. Yaya yoksa çok dikkatli bir şekilde, çok yavaş. Ve sol taraftaki araçlara bakacağız. Araç yoksa çıkacağız. Varsa duracağız. Evet, şu an okul bölgesine doğru çıkıyoruz. Burada süratimizi koruyacağız. Süratimiz 30 olmalı arkadaşlar. Daha fazla olmayacak. Çünkü genelde anaokulu bölgesi. Yani analarının kuzuları. Çocuk bunlar. Yani çocuk gibi düşünmeye çalışalım. Yani yola çıkıverir. Annesi gelmemiştir. Bir panik içindedir. Bir korkmuştur. Yani olası her şeyi kötü düşünelim ama başımıza kötü gelmesin. Allah